Hoş geldiniz arkadaşlar. Dördüncü dersimizde devam ediyoruz. Bu dersimizde mimari bir projeyi alacağız ve Lumion'da görselleştireceğiz. Amacımız kaliteli ve güzel bir animasyon elde etmek. İlk olarak yapacağımız işlem, hemen proje klasörümüze gidiyoruz. Tiny House site projesi isimli SketchUp dosyasını açıyorsunuz. Bunun için bilgisayarınızda SketchUp olması gerekiyor programı açabilmek için. Şimdi hemen açalım sahneyi, bir görelim bakalım. Eğer yoksa Max'e de import edebilirsiniz. Şimdi projemiz şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda 9 tane Tiny House'dan oluşan bir site projesi. Burada bazı şeyleri silmek istiyorum. Nedir mesela? Şurada projemde materyaller için oluşturmuş olduğumuz şunlar var. Şunları bir kaldıralım. Şunları bir kaldıralım. Bakın araçları da sildim. Geri kalanları kalacak arkadaşlar. Bunları ne yapacağız? Hemen aktarma işlemini gerçekleştireceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken kısım şu. Projemiz merkezde mi SketchUp'ın merkezinde? Tamamdır. Bu yeterli olacaktır. Bunun dışında başka bir şey yok. Zaten belli bir eğim ve kod farkı var görüyorsunuz projede. Şöyle bir şey düşünüyorum. Buralar her yer ağaçlar vesaireler olacak. Şu arka taraf yine ağaçlar, ormanlardan oluşan bölümlerden oluşacak arkadaşlar. Sağ tarafta keza aynı şekilde. Burada beraber bir animasyon projesi yapacağız inşallah. Şimdi yapmamız gereken file bölümünden Save As deyip bunu kaydetmek olacak. 2019 olarak kaydediyorum. Özel bir sebebi yok. Yani sadece eğitim setini alan arkadaşların bilgisayarında daha düşük formatta SketchUp varsa eğer rahatlıkla açabilmeleri için, başka bir amacı yok. Lumion diyorum şuradan. Kaydet diyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz boxlarımızın ne işe yaradığını zaten SketchUp tarafından Lumion'a aktardığımızda göreceksiniz arkadaşlar. Ne işe yaradığını, bunları güzel bir peyzaj için kullanacağımızı. Şimdi aktarma işlemimiz tamamlandı. Lumion tarafına gidiyorum. Lumion tarafında ne vardı? Şimdi sahnemizi Create New diyebilirdik. Example deyip işte örneklerden açabilirdik. Ben Create New diyorum. Bu sefer Plain Environment'tan başlamayacağım. Forest Environment'ı seçeceğim. Forest Environment'ı seçmemin sebebi zaten bu tarz orman sahnesi düşünüyorum. Burada ek olarak sadece ağaçların eklenmiş olması olacak. Tabii biz burada ağaçların hepsini kullanmayacağız. Sileceğiz gerekirse. Bakın şöyle büyük bir alan. Şöyle yukarıya doğru gidelim. Şöyle. Şöyle uzaklaşalım. Bakın şu ortada bulunan ağaçları, şunları hızlı hareket ediyorum. Biliyorsunuz W'ye bastığımda ne yapıyordum? Hareket ediyordu. Shift 2 kat hızlıydı. Space'e basarsam daha da hızlıydı. O yüzden kamera hareketlerim hızlı olabilir. Şuradan peyzaj bölümünü seçiyorum. Bakın Nature kısmını. Şurada görmüş olduğunuz ağaçların tamamını alıyorum. Bakın aldım. Bunların tamamını arkadaşlar ne yapabilirim? Burada Add Current Selection to Group 680 tane öğeyi bir grup haline getirebilirim. Bakın. Burada selected objelerin tamamını bir grup haline getirdim. Grup haline getirdikten sonra move komutunda şu grubun turuncu olan arkadaşlar grubun merkezi. Onu tutup şöyle hareket ettirebilirim. Niye böyle bir şey yaptım? Bunları belki kullanabilirim diye şimdilik oraya aldım arkadaşlar.
Evet. Şimdi ne yapacağım? Merkezim burası. Şurada bir tane ağaç kalmış. Bunu bir silelim. Merkezim burası. Buraya ben projemi alacağım. Imported Model diyorum. Çift tıklıyorum. Şöyle geliyorum. Import New Model diyorum. Aç dedim. Burada isimlendirmeyi sabit tutuyorum. OK'ledikten sonra aktarma işleminin tamamlanmasını bekliyorum. Evet, geldi. Şimdi şöyle yapalım. Şunu alalım. Bakın şöyle. Yaklaşık olarak şuralara bir yere bırakalım. Gayet güzel. Şimdi hemen arkadaşlar bakın çok şey görünüyor. Hani bariz bir şekilde farklı renklerde görünüyor. Yapacağım işlem burada materyal bölümüne gelip bir kere şu zemin kısmımızı değiştirmek olacak. Seçiyorum. Materyale tıklıyorum. Landscape'i seçiyorum. Buradan 3D Grass'ı seçiyorum. Wild Grass'ı seçiyorum. Mesela şunu. Wild Grass. Belki bu da olabilir. Sanki bu daha güzel gibi. Bakın şöyle yaklaşıyorum. Burada çimlerimi görebiliyorsunuz. Şöyle gelince görebilirsiniz arkadaşlar. Burada güneşimiz bu arada arka tarafta. Bunu okeyleyelim. Save Change dedikten sonra hava şartlarına gelelim. Buradan güneşin yönünü bir değiştirelim bakalım. Şöyle ön tarafa gelsin. Aydınlatsın her yeri. Bakın gayet güzel. Tabi burada yollarımızın altında neler var arkadaşlar görüyorsunuz. SketchUp tarafında yolun olduğu bölümlerin altında hemen şuraya bir bakalım. Çimler var görünüyor ama çimlerin normalde olmaması lazım. Evet, buraya bir bakalım tekrardan. Şundan kaynaklı arkadaşlar. Bakın burada çim olmasının temel sebebi şimdi neden kaynaklı olduğunu anladım. Burada görmüş olduğunuz çimlerden kaynaklı. Dışarıdaki çimlerden. Biz ne yapacağız peki bu Lumion'un kendi içerisinde bulunan arazideki çimlerini kaldırmak için? Landscape'e geliyorum. Buradan hemen grass'ı bulmamız lazım. Şuradan. Şunları kaldıracağım arkadaşlar. Grass size. Hatta kaldırmaya gerek yok. Direkt off deyip kapatacağım. Bakın kapattığımda çimler artık kayboldu. 3 boyutlu çimler. Dolayısıyla yol bölümümüzdeki çimler de kayboldu. Sorun düzelmiş oldu. Benim dışarıdaki çimlere ihtiyacım yok. Sadece buralara ihtiyacım var. Geliyorum arkadaşlar tekrardan materyal bölümüne. Tıklıyorum. Bakın burada ne var? Leaves'ler var. 3 boyutlu. Hemen görüyorsunuz. Gayet tatlı güzel bir şekilde. Ne yapıyoruz? Burada yaprak modellerini seçebilirsiniz. Bitki modellerini, sarmaşık modellerini vesaire. Hangisini isterseniz o olabilir. Şu şekilde. Seçtiniz diyelim. Örneğin bu olsun. Örnek veriyorum. Spread değerini değiştirebilirsiniz. Dağılım, leaf size, yaprak boyutları, bunu küçültebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, gayet güzel.
Buralarda halletmiş olduk. Materyale devam ediyorum yine. Hemen okeyliyorum bunu. Belki de değiştireceğim ilerleyen bölümlerde. Hemen seçiyorum materyali. Buradan hemen materyal bölümünden glass. Glass'tan da interior glass'ı seçip şunu seçiyorum arkadaşlar. Burada interior glass'ı seçtim. Seçtikten sonra bakın burada distortion diye bir özellik geldi. Bu yeni gelen bir özellik arkadaşlar. Distortion bozulma anlamına geliyor. Bunu bu şekilde tutabilirsiniz. Daha güzel, gerçekçi bir ne derler, cam elde edebilirsiniz. Frost Lines bölümümüz var. Buzlu cam arkadaşlar bakın. İsterseniz bu şekilde ekleyerek buzlu cam elde edebilirsiniz. Burada bu değerimizi arttırarak Force Rain Streak değerini daha sonradan malzemeye Rain Streak özelliği verebiliriz arkadaşlar. Sahneye daha doğrusu. Böylelikle yağmur damlaları eklemiş oluyoruz. Aynı zamanda burada da kendi içerisinde, glassların içerisinde de yağmur damlası bakın şöyle özellikleri mevcut arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yağmur damlaları. Bu tarz bir animasyon, kapalı hava animasyonu yapılacağı zaman böyle bir şey olabilir. Ben şimdilik bunu geçiyorum. Hemen normal camımıza gelelim. Gayet güzel. Şimdi burada sevgili arkadaşlar şu bölüme belki bir müdahale etmek istiyorum. Şuradaki kaldırım bölümüme. Geliyorum, bu materyali seçiyorum. Kaldırımın malzemesini. Şu şekilde. Materyal bölümüne geliyorum. Şimdi landscape içerisinde rock var. Yani kullanabileceğimiz kaya vesaire var mı? Ama bunlar normal kayalar. Bunlar işimizi görmeyecektir. Materyal bölümüne gidelim. Stone'a bakalım. Buradan da mesela cobblestone var. Concrete, sidewalk, kaldırım demek. Kaldırımlara bir bakalım. Hangisi güzel durabilir burada? Hepsi kendi içerisinde güzel arkadaşlar tabii ki ama bir tanesini kullanacağız. Mesela bu olabilir arkadaşlar. Şuna da bir bakalım. Ha, bu daha güzelmiş. Evet. Bu da olabilir. Tabii burada materyalinden kendisinden kaynaklı sıkıntılar oluşuyor şu bölümlerde. Buraya daha düz bir materyal de atanabilir. Concrete, beton tarzında düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir yukarıya çıkalım bakalım. Başka neler var? Aged, Marble, Pavement, kaldırım şeklinde. Pavement Stone. Bakıyorum farklı farklı varyasyonlara. Ha, bu daha iyi sanki. Yani şu kaldırım kısmını daha güzel yapmış olabiliriz. Şu da tatlıymış ya. Evet, bu da çok güzel. Bu da kalabilir. Arnavut kaldırımlarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, gayet güzel. Şimdi şöyle kapı bölümüne geçelim. Şuraya tıklıyorum. Burası da cam olacak sevgili arkadaşlar. Geliyorum materyal bölümüne. Glass, Interior Glass diyorum. Seçtim. Ama burada tabi Rain Streak değil de Frost Line'ı arttırıyorum arkadaşlar. Buzlu cam yapacağım buraları. Şu şekilde. Tamamdır.
Şuraya bakalım hemen. Şurada railing kısmımız, yani küpeşteler. Burayı metal yapalım. Şu şekilde. Gayet güzel. Kapı kolunu geliyorum, seçiyorum. Bunu da hemen metal yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Çerçevelerimizle birlikte. Gayet güzel. Şimdi burada şeye bir bakalım. Bizim malzememize. Şuna. Burada şimdi arkadaşlar normalde şu malzememiz yüklü. Color Map içerisinden. Burada Relief ve diğer bölümlere ek olarak elinizde varsa eğer bunların PBR özelliklerini ekleyebilirsiniz. Bu size kalmış. Kendi içerisinde bakalım kullanabileceğimiz bir malzemesi var mı? Wood içerisinde. Plank içerisinden bir önce bir bakalım. Plank içerisinden baksak şöyle. Bunlardan bir tanesini kullanabilir miyiz? Şöyle. Daha düz, daha kaliteli de olabilir. Şu sanki şu. Şu sanki iyi gibi. Şuna şöyle bir ayar çeksek arkadaşlar. Hatta bunu şöyle yapsak mesela. Bunu kaldırsak. Şöyle bir malzeme yapabilir miyiz? Bu da güzel değil. Geliyorum tekrardan. Ne yapabilirdik? Imported materyale döndüğümde malzemem eskiye dönebiliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yani bu daha önceden göstermiştim. Burada şöyle bir sıkıntı var. Burası olunca buralarda malzemesi değişiyormuş. O zaman cobblestone buraya gitmez arkadaşlar, şu altlara. Şimdi bakıyorum, bu altlar bir bütün halinde buraya gitmez. Bunları seçiyorum arkadaşlar. Materyal bölümüne geliyorum. Materyal bölümünden hemen şu kısım materyal bölümüne geliyorum. Buradan tekrar stone kısmına geliyorum. Cobblestone, sidewalk, pavement şuydu sanırım. Evet, bu daha sağlıklı olacaktır. İç kısma geldiğimizde burada duvarların olduğu bölüm. Burayı metal yaptık sanırım mı? Bakalım. Yansıma ve roughness'ı kapatsak burada. Metalness özelliğinde.
Evet, içeriye bakıyorum. İçerisi için şöyle bir şey düşünebiliriz. Materyal bölümü. Wood, plank. Şu olabilir belki. Belki bu olabilir. Biraz koyu. Şu olabilir. Daha iyi olacaktır. Burada da şu kısmı yine aynı şekilde seçiyorum. Buradan hemen geliyorum. Yine aynı malzemeyi atıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Bu malzeme atama işlemlerinden sonra OK diyerek şu şekilde ne yapmış olduk? Malzemelerimizi onaylamış olduk sevgili arkadaşlar. Kapı kısmına geliyorum şuraya. Burayı acaba değiştirebilir miyiz? Seçiyorum şunu. Yine materyale geldim. Roofing var burada. Metal var. Metalin içerisinde bakalım var mı? İşimize yarayabilecek hiçbir şey yok. Şuraya geliyorum tekrardan. Bunlar da olmaz. Siding kısmına gelelim şöyle. Şunlar belki olabilir. Bunlar da daha çok yine dış mekan için. Bunlar da olmaz arkadaşlar. Hemen plank'e gelelim. Evet. Bunlar da uygun değil. Şuradan geliyorum, hemen orijinal materyale dönüyorum. Tamamdır. Yapacak bir şey yok. Şimdi bütün bunları eklemiş olduk. Tabii daha ekleyeceklerimiz çok ama sırayla ilerleyelim. Şunu seçiyorum. Bu baca diğer taraflarla bağlı mıydı ya? Şöyle gelelim. Materyal bölümüne. Bunu da materyal diyorum. Hemen stone brick kısmından şöyle bir tuğla falan yapsak. Bakın burayı değiştirirsem çerçeve de komple değişecek. Gördünüz mü arkadaşlar? Geri döndüm. Bundan dolayı geri döndüm. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bunlar bizim metal olabilir. Glass, metal. Şöyle malzemeyi değiştirebiliriz. O zaman baca da değişecektir. Sadece metalin içerisine gireriz. Metalness'ı güzel kalsın. Reflectivity'yi biraz azalttım. Roughness'ı birazcık arttırdım. Bakın şöyle. Böylelikle yansımayı azaltmış oldum arkadaşlar. Evet, daha iyi. Bütün bunları tamamlamış olduk. Şimdi materyal kısmı, binaların materyalleri şu an için yeterli olduğunu düşünüyorum. Gerekirse değiştiririz sevgili arkadaşlar. Sırada peyzaj öğelerine geçmek var. Peyzaj öğelerini halledelim. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.